Tasavvufun ortaya çıkışı ve doğuşu hakkında bilgi. Din, Yüce Allah'ın kullarını terbiyesinden ibarettir. Bu terbiye üç temel alanda gerçekleşmektedir. Birincisi inanç, ikincisi ibadet, üçüncüsü de ahlaktır. Din inanmakla başlar. İbadet ve taatle yaşanır. Edeb, güzel ahlak, ilahi sevgi, kalp temizliği, nefis terbiyesi ile Allah'a dostluğun tadına varılır. Şu halde kamil bir mümin olmak, dini kamil olarak yaşamaya bağlıdır. Dinimizin bu üç temel esasa dayandığını şu meşhur hadisi şerif ortaya koymaktadır. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mescitte sahabe-i kiram ile oturuyordu. O esnada cemaatin içinden birisi çıka geldi. Gelen kimse beyaz elbiseli, siyah saçlı, güzel kokulu, üzerine yol izi bulunmayan, kimsenin de tanımadığı birisiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna kadar geldi, selam verdi, edeple önüne oturdu, ellerini dizlerinin üzerine koydu ve kendisine sorular sormaya başladı. Önce ya Muhammed, bana İslam'ın ne olduğunu haber verir misiniz diye sordu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam Allah'tan başka ilah olmadığına, Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem onun peygamberi olduğuna şehadet etmendir. Ayrıca namaz kılmandır, zekat vermendir, oruç tutmandır ve gücün yetiyorsa Allah'ın evini ziyaret edip hac yapmandır diye cevap verdi. Bu zat tekrar bana imanın ne olduğunu haber verir misiniz diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iman Allah'a, onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, bütün iyilik ve kötülüğün bir kaderle meydana geldiğine inanmandır diye cevap verdi. Taberani rivayetinde hadisin son kısmı şöyledir. Hayrı ve şerri, acısı ve tatlısıyla her şeyin Allah'tan olduğuna iman etmektir. Gelen zat tekrar ihsan nedir, bana ihsanı haber verir misin diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İhsan, Yüce Allah'ı görüyor gibi ona ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görmektedir. Bunu kesin olarak bilmendir buyurdular. Gelen zat bana kıyametin ne zaman kopacağını haber verir misiniz diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu konuda soru sorulan kimse sorandan daha bilgili değildir. Ben bu konuda kesin bir saat söyleyemem buyurdular. Fakat bu zatın sorusu üzerine kıyametin bazı alametlerinden haber verdiler. Bu soruları soran zat izin isteyip kalktı. Cemaatin içine daldı, bir anda gözden kayboldu. Sahabe-i kiram dikkatini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e çevirmişlerdi. Bir ara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu soru soranı bulup bana getirin buyurdular. Sahabe geleni aradı fakat bulamadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o Cibril idi, size dininizi öğretmeye geldi buyurdular.
Demek ki Cebrail aleyhisselam kendisi bir şey öğrenmeye değil, bu yolla insanlara dini öğretmeye gelmişti. Onu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Yüce Allah göndermiş, onunla dinin aslını bizlere öğretmiş, ayrıca sahabe-i kirama onu bu şekilde görme şerefini bahşetmiştir. Bu hadiste belirtildiği gibi din üç temel üzerine bina edilmektedir. Bunlar iman, ibadet ve ahlak. İman inanç esaslarıdır. Bunu akide ve kelam alimleri inceler. İbadetleri fıkıh alimleri işler. Ahlak ise insanın iç terbiyesidir. Ahlak terbiyesi ilim ve ahlak konusunda kamil insanların rehberliğinde olur. Bu kamil insanlar daha çok bir mürşit nezaretinde tasavvuf mekteplerinde yetişir. Bu hadisi şerifte belirtilen ihsan, asıl hedefi iç temizliği olan tasavvuf terbiyesinin temelini oluşturmakta ve bu terbiyenin önemini ortaya koymaktadır. Her mümine sahih iman ve düzgün ibadet farz olduğu gibi kalp temizliği, nefis terbiyesi ve güzel ahlak da farzdır. Bu farzları yapmaya vesile olan şeyler de onlar kadar önemlidir. Hiçbir mümin ben imanı ve ibadeti öğrenirim, yaparım fakat bana ihlas lazım değildir. İlahi sevgi gerekmez. Benim marifetullah'a ihtiyacım yok. Ben kalp temizliği istemem, nefis terbiyesiyle uğraşamam diyemez. Derse hak yolda gidemez. Dinini hakkıyla yaşayamaz. Yüce Allah'ın rızasını kazanamaz. Hakiki huzuru bulamaz. Bitmeyen huzur ilahi sevgiye ve zikrullah'a bağlanmıştır. Hiçbir zaman değişmeyecek bu kesin hüküm Kur'an-ı Hakim'de şöyle ferman buyurulmuştur. Allah kendisine yönelen kulunu hidayete, rızasına giden yola erdirir. Onlar iman edenler ve kalplerini Allah'ın zikriyle huzura erdirenlerdir. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur. İşte tasavvuf, kalbi Allah ile tanıştırıp huzura kavuşturma yollarını öğreten ve bunu bizzat gerçekleştiren bir terbiye sistemidir. Tasavvuf güzel ahlak okuludur. Kalp temizliği ve güzel ahlak dinin batini fıkhıdır. Buna Kur'an'da takva denir. Takvaya ulaşmak için yapılan mücahedeye de tezkiye denir. Tezkiye kalbi inkar, şirk, isyan ve gaflet kirlerinden temizlemek, ruhu arındırmak, nefsi çirkin huylarından kurtarıp güzel sıfatlarla benzemektir. Bütün bunlarla hedef Yüce Allah'ın rızasına ve dostluğuna ulaşmaktır. Hedefi Allah rızası olan bir terbiyenin elbette bütün usul ve adabı da Allah rızasına uymalıdır. Allahu Teala ilahi terbiyenin ve dostluğun merkezine Resulü Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i koymuştur. Ona uymadan kimse Yüce Allah'a gidemez, ona dostluk yapamaz. Allahu Teala bu konuda bütün insanlığın önüne şu ilahi ölçüyü koymuştur. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olunuz, uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok affedici ve çok merhamet edendir.
Alimlerin belirttiği gibi bu ayette geçen tabi olmak sıradan bir tabi olmak değildir. Burada ittiba Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gerçek manada duyulan bir sevgiyi içine almaktadır. Bu sevgi Fahri Kainat Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem kalple, dille, özle, sözle, hal ve ahlak ile tam bir teslimiyetle uymayı gerektirir. Mümin içi ve dışıyla, inanış ve yaşantısı ile sünnet uyduğu ve buna ölene kadar sımsıkı sarıldığı zaman Yüce Allah'a itaatini gerçekleştirmiş ve onun sevgisini kazanmış olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram radıyallahu anhum dini, iman, ibadet ve ihsan boyutuyla öğretmiş, göstermiş, yaşatmış ve öylece ahirete şereflendirmiştir. Sahabe-i kiram da radıyallahu anhum kendilerinden sonra gelenlere dini, iman, ibadet ve ihsan boyutu ile bir bütün olarak aktarmıştır. Din ilk iki nesilde bir bütün olarak ele alınıyor, zahiri ve batini yönü aynı hassasiyetle korunuyor ve yaşanmaya çalışıyordu.